Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gülcan hocanız. T Y T Kimya dersimizin dokuzuncu ünitesiyle devam ediyoruz. Şimdiki bölümümüz ise gıdalar. Gıdalar kimya her yerdeki konunun devamı arkadaşlar. Gıdalar deyince aklımıza gıda koruyucular gelmesi lazım. Ve bu gıda koruyucu maddelerimiz, katkı maddelerimiz nelerdir? Bunlar arkadaşlar E kodlarıyla ifade edilir. Renklendirici, koruyucu, antioksidanlar, emisyonlaştırıcı, tatlandırıcı gibi. Şunlar hep E kodlarıyla ifade edilir. Tabii ben pastörizasyon ve Ü E T sütleri de yazdım ve onların da nerede kullanıldığını anlatacağım. Renklendirici ne amaçla kullanılır? Renklensin ve bize cazip gelsin ki alalım diye, değil mi? Koruyucu raf ömrünü uzatmak için kullanırız, değil mi? Raf ömrü uzasın ki daha uzun sürede tüketelim diye. Antioksidanlar, oksidanları düşürmek için. Emisyonlaştırıcı. Bizim bazı ürünlerimiz hem yağlı hem de sulu olabilir. Her ikisini bir arada tutabilmek çok zordur, değil mi? O yüzden ne yapıyoruz? Emisyonlaştırıcı bir madde kullanıyoruz. Özellikle burada en güzeli kim biliyor musunuz? En doğalı yumurta. Yumurta çok güzel bir emisyonlaştırıcıdır arkadaşlar. Bizim annelerimiz artık maalesef kıymadan direkt köfte yapamıyor. Ekmekle yapıyor. İçerisine biraz ekmekleri parçalayıp koyabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ekmekle o, e, ekmekteki kuru kısım, yani suda çözünen kısımla, e, o kıymadaki etin yağ kısmı birleşebilmesi için bir tane yumurta kırıyoruz ve öyle yoğuruyoruz. Ben yapıyorum, annelerinize kesin yapıyordur sevgili arkadaşlar. E, tatlandırıcılar, tatlandırıcı adından da böyle tatlı olsun da canım çeksin de her seferinde alayım diye aldığımız ve özellikle koyduğumuz kısım arkadaşlar. Pastörizasyon suyla, e, sütle özür dilerim, U H T sütün arasındaki farkı hemen söyleyeceğim. E, şimdi bizim sütte iki türlü bakterimiz var. Biri yararlı, ah en sevdiğimiz, bir de sütte zararlı var. E, ben yararlı olanı almak istiyorsam belli bir sıcaklığa dayanıyor. Zararlı ise belli bir sıcaklığa dayanıyor. Bu süreyi ayarlıyoruz arkadaşlar ama bu süre çok biraz böyle uzun. Yani on dakika gibi bir şey. Sallıyorum bu rakamları. Ama ultra high temperature dediğimiz, yani yüksek sıcaklıkta, e, uygulanan, e, kısım ise arkadaşlar kısa sürede oluyor. Mesela bir dakikada o seviyeyi çık-, yukarı çıkartıp o sıcaklığı yüksekliğe çıkartıp tekrar hemen sü-, indiriyoruz. Bu sürede bir dakika gibi bir süre. Biraz pahalı bir sistem olduğu için zaten bu sütler pahalı arkadaşlar. Hadi bakalım yağlara gelelim. Yağlar ise arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Doymuş yağlar ve doymamış yağlar. Bu kısım aslında biraz organik kimyaya da girmektedir. Doymuş yağlar arkadaşlar karbonlar arasında tek zincir olması. Doymamış yağlar ise arkadaşlar, e, karbonlar arasında çift bağ, yani pi bağı dediğimiz ikili bağlar ya da üçlü bağ da olabilir. Ama tabii biz ikili bağda daha çok gösterdiğimiz için ikili ve çoklu bağ dediğimiz bunlar arkadaşlar.
Ee, şimdi tekli doymamış yağlarımız var, çoklu doymamış yağlarımız var. Ee, her türlü ne olursa da olsun pi bağı olan yağlar. Ee, bunlar arkadaşlar doymamış yağlar ise zeytinyağı, ayçiçek yağı, e, mısır özü yağı ve soya yağı. Aslında farkında mısınız? Hep bitkiden bahsediyoruz. Burası daha çok bitki kökenli. Doymuş yağlar ise tereyağı, margarin gibi hayvansal yağların olduğu yağlar diyelim. Tabii her şeyi bu şekilde kategorize etmeyelim ama yine de bilelim. E, katı yağlar zaten tereyağı ve margarin demişim. Bu başka bir boyut. Sıvı yağlar daha çok arkadaşlar bitkilerden elde edilen yağlar. Şimdi bu yağları elde etmenin de yöntemleri var. Bazı yağları elde ederken de isimleri de farklılaşıyor tabii. Örneğin ben eğer bir yağ elde edeceksem presleme, yani bastırarak, canını çıkartarak, ezerek elde ediyorsam bu yağ rafine yağı. Mesela zeytin aldım, presliyorum yani bastırıyorum ve oradan çıkan yağ rafine yağı. Vinterize ise arkadaşlar bu bulanıklı olan yağlarımız var ve bu bulanıklığı gidermek için bir e, işlem gösteriyoruz. Ona da vinterize yağı diyoruz. Bu arada buradan soru gelmeyi hiç beklemiyorum ama tabii ki de anlatmalıyız. Sızma yağı ise bu biraz daha pahalı. E, doğal, ısıl işlem görmeyen, tamamen fiziksel olan yağları sızma yağı diyoruz. Riviera yağı ise dip zeytin. Yani insanlar ağaçtan zeytin topluyor. Sonra yerde kalıyor. Onu unutuyorlar, almıyorlar. Ona dip zeytin diyoruz. Yani dalından kopmuş, beklemiş. Ve bekledikçe de asitik oranı artmış. Ve asitik oranı arttığı için kimyasal bir ısıl işlem görerek oluşan yağa da Riviera yağı diyoruz. Bir de soğuk sıkım var arkadaşlar. Bu işlem de tamamen fiziksel ama sıcak sudan değil de soğuk sudan geçirme işlemine diyoruz. Aslında yağın özü tabii ki de bitkiye sahip çıkmak. Siz bitkiye ne kadar sahip çıkarsanız size de o kadar yağ verecektir. Yöntemler her ne olursa olsun e, ormana, bitkiye, ağaca saygı içerisinde davranırsak e, bitkinizde, yağınıza, yani bitkinizde size fazladan yağ elde etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hatta üniteyi bitirdik. Sevgili arkadaşlar, tüm T Y T konuları lütfen bu kısa çözümlerle, kısa anlatımlarla lütfen izleyiniz ve eksiklerinizi kapatınız. Ekstra kimya serimiz sizin için hazırlanmıştır. Çok güzel sorularımız var arkadaşlar. Ben, ben gönül rahatlığıyla size öneriyorum. Size tabii ki de çözmek düşer. Hadi bakalım, kolay gelsin sizlere. Başarılar diliyorum arkadaşlar.